ayıplanmak korkusu. 4. Kalp hastalıklarının dördüncüsü, insanların kötülemelerine, çekiştirmelerine, ayıplamalarına üzülmektir. Küfrü cuhudiye sebep olan şeylerin üçüncüsü, insanlardan utanmak ve başkalarının kötülemelerinden, ayıplamalarından korkmaktır. Ebu Talib'in kafir olmasının sebebi budur. Ebu Talip Hazreti Ali'nin radıyallahu teala an babasıdır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem amcasıdır. Resulullah'ın peygamber olduğunu biliyordu. İnsanların kötüleyeceklerinden korkarak ve ayıplayacaklarını düşünerek iman etmedi. Ebu Talip ölüm döşeğindeyken Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem onun yanına gelerek Ey amcam, sana şefaat edebilmekliğim için, La ilahe illallah söyle, buyurdu. Cevabında, Ey kardeşimin oğlu, doğru söylediğini biliyorum. Lakin, ölüm korkusuyla imana geldi denilmesini istemem, dedi. Beydavi tefsirinde, Kasas suresinin, Sevdiklerini hidayete getirmek senin elinde değildir, mealindeki 56. ayet-i kerimesinin bu zaman indiği bildirilmiştir. Bir rivayete göre Kureyş kafirlerinin ileri gelenleri Ebu Talib'in yanına geldiler. Sen bizim emirimizsin. Sözlerin başımızın üzerindedir. Fakat senden sonra Muhammed'le aleyhissalatü vesselam aramızda düşmanlığın devam edeceğinden korkuyoruz. Ona söyle dinimizi kötülemesin dediler. Ebu Talip Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem yanına çağırdı. İşittiklerini söyledi. Resulullah'ın onlarla sulh yapmayacağını anlayınca Müslüman olacağı anlaşılacak bazı şeyler söyledi. Bunları işitince amcasının iman etmesini istedi. İşitenler bana dil uzatacaklarından korkmasaydım İman ederdim. Seni sevindirirdim, dedi. Öleceği zaman bir şeyler söyledi. Bunları işitebilmek için Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anhuma yanına yaklaştı. İman ettiğini bildiriyor dedi. Ebu Talib'in iman ettiği şüphelidir. Ehli Sünnet alimlerine göre iman etmedi. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimeullah Teala, Ebu Talip kafir olarak öldü demiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah'a gelerek sallallahu aleyhi ve sellem dalalette olan amcan öldü dedikte de yıka kefen içine sar ve defnet. Men olununcaya kadar onun için dua ederiz buyurdu. Birkaç gün evinden çıkmayarak onun için çok dua etti. Eshab-ı kiramdan bazıları bunu işitince, onlar da kafir olarak ölmüş olan akrabaları için dua etmeye başladılar. Bunun üzerine Tevbe suresinin, Peygamber ve iman edenler, akrabaları olsalar da müşrikler için istiğfar etmemelidirler. Mealindeki 114. ayeti kerimesi nazil oldu. Bir hadisi şerifte, Kıyamet günü kafirlerden, azabı en hafif olanı Ebu Talip'tir. Ayaklarında ateşten nalın olacak, bunların sıcaklığından dimağı kaynayacaktır, buyuruldu. İnsanların kötülemelerinden ve ayıplamalarından korkmaya karşı ilaç olarak şöyle düşünmelidir. Kötülemeleri doğru ise ayıplarımı bana bildirmiş oluyorlar. Bunları yapmamaya karar verdim demeli böyle kötülemelerden ferahlık duymalıdır. Onlara teşekkür etmelidir. Hasen-i Basriye Rahimahullahü Teala birisinin kendisini gıybet ettiğini haber verdiler. Ona bir tabak helva gönderip sevaplarını bana hediye ettiğini işittim. Karşılık olarak bu tatlıyı gönderiyorum, dedi. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye Rahimahullahü Teala birisinin kendisini gıybet ettiğini söylediler. Ona bir kese altın gönderip bize verdiği sevapları arttırırsa biz de karşılığını arttırırız dedi. Yapılan kötüleme yalansa, iftira ise zararı söyleyene olur. Onun sevapları bana verilir. Benim günahlarım ona yüklenir demelidir. İftira etmek, nemmamlık yapmak, gıybet etmekten daha fenadırlar. Nemime Müslümanlar arasında söz taşımaktır. Mektubat-ı Masumiyye 2. cilt 123. mektubuna bakınız.